Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve bi kufrihim ve kavlihim ala Meryem'e buhtanen azîmâ. Ve kavlihim inna katelna'l mesiha İsa ibn Meryem Resulallah ve ma kateluhu ve ma salabuhu velakin şubbiha lehum. Ve innellezîne ihtelefû fîhî lefî şekkin minh mâ lehum bihi min ilmin illa ittibâ'azzann ve mâ katelûhu yakînâ bel rafa'ahullahu ileyh ve kânallâhu azîzen hakîmâ. Evet aziz müminler, Allah-u Teala Yahudileri anlatmaya devam ediyor. Nereden çıkmıştı bu olay? Gelip Peygamber Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam'a bir kitabı, bu kitabı tamamen getir elimize bir ciltli olarak, bütün bir kitap olarak getir diyerek Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan mucize istemişlerdi. Bunun üzerine Rabbimiz de onlar öyle senin zannettiğin gibi ya da tahmin ettiğin gibi, ümit ettiğin gibi istedikleri mucizeyi onlara verdiğinde iman edecek kimseler değildir diyerek Rabbimiz sözü devam ettirmişti. Onlar diyordu şöyle kötü böyle kötü insanlardır diyerek onların geçmişini anlatmaya devam ediyor Rabbimiz. Ne büyük günahlar işlediklerini. İşte Rabbimiz ve bi kufrihim ve kavlihim ala Meryem'e buhtanen azîmâ. Onlar diyor Meryem'e çok büyük bir iftira attılar. Buhtanen azîmâ diyor Rabbimiz. Çok büyük iftira attılar. Buradaki iftiranın büyüklüğü Hazreti Meryem'in ahlaki olarak çok yüce bir değere sahip olduğu içindir. Şimdi ahlaksız bir kadın vardır. Falancayla iftira attı deriz. Falancayla ahlaksızlık yaptı deriz. O kadın pek çok kişiyle ahlaksızlık yapmıştır da bizim o dediğimiz kişiyle yapmamıştır. Bu da bir iftiradır ama bu büyük bir iftira değildir. Kadın nihayetinde edepsizin tekidir ya da erkek. İşte bizim dediğimiz sadece onun edepsizliğinin içerisinde olmayan bir başka edepsizliktir. Ama nihayetinde vardır o kişide. Ama burada diyor toz kondurulamayacak kadar edep abidesi, ahlak abidesi Meryem'e iftira atmaya kalktılar.
Ve hala aynısını düşünüyorlar aziz müminler. Yahudiler geri adım atmış değil. Yahudiler dönmüş, farklılaşmış değil. Yahudiler uslanmış, adam olmuş değil. 1400 yıl önce atılan o iftira ya da işte İsa Aleyhisselam'ın doğduğunda atılan o iftira hala devam ediyor Yahudilerde. Onun, affedersiniz, edepsizce bir yöntemle dünyaya geldiğini iddia ediyorlar. İşte Rabbimiz bunlardan dolayı diyor biz onları lanetledik. Ve bir başka maddede ve bi kufrihim, bile bile kafirlikte ısrar ettikleri için. Peki bunu niye diyor Rabbimiz? Çünkü onlar Peygamber Efendimiz'i Aleyhisselatü Vesselam'ı bekliyorlardı. Değil mi? Bir peygamber gelecek diye yol gözlüyorlardı. Geldiğinde de zaten fark etmişlerdi dua olaylarında. Sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı test etmişlerdi. Kehf suresi gelince işleyeceğiz. Mekkeli müşrikler temsilci gönderip Medine'deki Yahudi alimlerden yardım istemişlerdi. Bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçek peygamber olup olmadığını bilmek için. Ve Yahudiler ne demişlerdi? Ona 3 soru sorun. Üçünü bilirse yalancıdır. Üçünü bilemezse yalancıdır. İkisini bilir de birini bilemezse o gerçek peygamberdir demişlerdi. Ve geliyor Mekkeli müşrikler, soruyorlar. Zülkarneyn'den soruyorlar, cevabını alıyorlar. Ashab-ı Kehf'ten soruyorlar, cevabını alıyorlar. Ruhtan soruyorlar, onu Allah bilir diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Rabbimiz öyle buyuruyor, onu Allah bilir. Onun için ne yapması lazımdı Yahudilerin? İman etmeleri gerekirdi. Biliyorlardı Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçek peygamber olduğunu. Ama Rabbimiz ve bi kufrihim diyerek onların küfürde yani kafirlikte bile bile ısrar ettiklerini haber veriyor. Şimdi aziz müminler, bugün Müslümanlar namazın farz olduğunu 5 vakit bilmiyor muyuz? Biliyoruz ama bile bile kılmıyoruz. Bugün Müslümanlar orucun farz olduğunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz, bile bile tutmuyoruz. Bugün Müslümanlar tesettürün Allah'ın bir emri olduğunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Bile bile umursamıyor, takmıyoruz. Bugün Müslümanlar bizler içkinin, kumarın, zinanın, kötü sözlerin haram olduğunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Ama bile bile ısrar ediyoruz. İşte Rabbimiz bunun bir Yahudilik olduğunu bize haber veriyor.
Ya Rabbi biz Müslümanız ya. Ama Allah-u Teala diyor ki yaptığınız Yahudilik diyor. Hani bizde çok meşhur bir söz var ya, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diye. Güya perhiz yapıyoruz ama yediğimiz lahana turşusu. Nasıl olacak şimdi? İşte Rabbimiz onları anlatırken aslında bize sadece onları anlatmak için anlatmıyor. Bu anlatılanların Allah-u Teala'nın hoşuna gitmeyen işler olduğunu haber veriyor. Yine biz Yahudilerin yolundan giden münafıkların Hazreti Ayşe validemize iftira attıklarını biliyoruz değil mi? Bakın Yahudinin çocukları devam ediyor. Yahudi zihniyeti. Yine Yahudiler biliyorsunuz Medine'de bir Müslüman kadının başörtüsünü, tesettürünü oturduğu yerde duvara bağlayıvermişler, sandalyeye ya da bir yere. Kadın kalkınca bağlı olduğu için fark etmediğinden açılmış. Orada kavga çıkmış. Müslümanlardan birisi onu öldürmüş. Onlar da Müslüman öldürmüşler. Yani Müslümanın iffetine, ahlakına, başörtüsüne el uzatmak da neyin ifadesidir? Yahudiliğin ifadesidir. Her ne kadar Müslümanın dese de insanlar. Dolayısıyla aziz müminler, yaptığımız iş nereye denk geliyor ona bakmak lazım. Yaptığımız iş, yani hayatımızın özü, özeti nerelere tekabül ediyor? Yine İslam'ı tahrif etme çalışmaları var. Biliyorsunuz Hristiyanlık diye bir din yoktu. Allah-u Teala Hristiyanlık diye bir din indirmedi. İsa Aleyhisselam Yahudilere indirilen peygamberdi. Yahudilerin peygamberiydi. İncil Yahudilere indirilen bir kitaptı. Paulus diye bir Yahudi, üçkağıtçı, Hristiyanlık diye bir dini uydurdu. Dolayısıyla dini böylelikle tahrif ettiler. Bizde de dini tahrif etmeye çalışanların yaptığı iş nereye tekabül ediyor? Yine Yahudiliğe tekabül ediyor. Onların zihniyetine. Çünkü onlar dinleri tahrif ettiler. Sadık hiç olmadılar. Bizim ne olduğumuzdan ziyade nereye düştüğümüz, nerede konumlandığımız Allah için çok çok önemli. İşte Rabbimiz onu bize haber veriyor. وَقَوْلِهِمْ اِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللّٰهِ. Hazreti Meryem'e iftira atmakla da kalmamışlar. Onun oğlu İsa Aleyhisselam'ı da öldürtmeye kalkmışlar. Ve hala daha İsa Aleyhisselam'ı öldürdük diye övünüyorlar. Yani dünyanın, affedersiniz ama en aptal milleti Hristiyanlar. Yahudiler onların ilahlarını öldürdük diye övünüyorlar. Onlarsa Yahudilere kul köle oluyorlar.
Aslında küfür de ikisi de aynı, ikisi de kafir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın küfür tek millettir hadisi doğrultusunda birleşiyorlar. Küfür tek millet oluyor İslam'a karşı. Ama yani bir araya gelebilecek durumda değiller. Yahudilere göre biz neysek, Müslümanlar ne kadar kötüyse Hristiyanlar da aynı derecede kötü. Ve bunu Hristiyanlar da biliyorlar. Hristiyanların kendi konumları Yahudiler için hiç farklı değil, bizden farklı değil. İşte onlar diyor hala biz İsa'yı öldürdük diyorlar. Allah-u Teala cevaben وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. Onlar onu katledemediler. Onlar onu çarmıha geremediler. Ama diyor ona benzetileni öldürdü ve çarmıha gerdiler. Ona benzetildi. Ki biz rivayetlerde okuyoruz, tarihi kaynaklarımızda da Yahuda isimli o münafık, İsa Aleyhisselam'a inanmış gibi gözüken ama aslında inanmayan Yahuda isimli kişi ne yapıyor? İsa Aleyhisselam'ın yerini söylüyor. İspiyonluyor yani. Ama Allahü Teala da ona ne yapıyor? Ceza olsun diye İsa Aleyhisselam'a benzeti veriyor ve onlar da onu bağırta bağırta öldürüyorlar. Sonra ne oluyor aziz müminler? Bakın, kafirin birisi bir kötülük yapıyor. Güya onların doğru zannettiği ama bize doğru olmayan bir şey. Diğer kafirler de bu kötülük üzerine bir başka icatta bulunuyorlar. Neymiş o? Kefaret. Yani İsa Aleyhisselam kendisi çarmıha gerilmekle, Hristiyanlar da bunu böyle yorumlamışlar. Ne yapmış?
Güya
Bütün Hristiyanların günahlarına kefaret olarak canını vermiş.
Onların cezasını çekmiş.
Onun için diyorlar günahlar bize zarar vermez. Çünkü bizim kefaretimizi, borcumuzu İsa Aleyhisselam diyorlar onlar. Canıyla ödedi. Kanıyla ödedi. Bizim borcumuzu. Bakın, yani bir yanlıştan bir başka yanlışı türetmişler, üretmişler. Dolayısıyla her iki tarafta mutlu. Öldüren öldürdüm diye mutlu, öldürülen taraf da öldürüldü diye mutlu. Bizim günahlarımız için öldü o diyorlar. Yani alan razı, satan razı.
Bir de ilahımız diyorlar. Öldürüldüğüne, öldürenlere kardeş gözüyle bakıyorlar. وَاِنَّ الَّذ۪ينَ اخْتَلَفُوا ف۪يهِ لَف۪ي شَكٍّ مِّنْهُ. Bu konuda diyor onlarda bir şüphe var, ihtilaf var. Oldu mu olmadı mı, öldürüldü mü öldürülmedi mi? Şimdi öldürüldüyse Hristiyanların Mesih beklentisi boşa gitti. Öldürülmüş kişiyi niye bekliyorlar? Oldu mu bir ihtilaf? Şimdi öldürüldü diye kabul ediyorlar. Bu hoşlarına gidiyor çünkü günahlarına kefaret olsun diye, oldu diye düşünüyorlar. Mesih gelecek. Onu nereye koyacaklar? Ölmüş, öldürülmüş. Bakın bu sefer iş ters tepti. Eğer öldürülmediyse günahları kendilerinde kaldı demektir. Ortada canını veren birisi yok. Kanını akıtılan birisi yok madem öldürülmedi. Öldürülen başkasıydı, o zaman günahlar onlarda, gitmemiş bir yere. İşte böyle bir çelişkide yaşıyorlar. مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ اِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ diyor Rabbimiz. Onların yapıp ettikleri ilimle destekli bir durum değil. Yani bu konuda hiçbir bilgileri yok. Sadece ne yapıyorlar? Tahmin ediyorlar. Zan demek tahmin etmek. İlla ittiba'an zan. Ancak zanna tabi oluyorlar. Yani tahminen bu işleri konuşuyorlar. Bu görüşleri beyan ediyorlar. Tahminen böyle inanıyorlar. Şimdi ne oldu aziz müminler? İş ciddi oldu. Tahminen inanılmaz. Çünkü iman tahmine dayanmaz. Tahmin demek emin olmamak demektir. Tahminimce. Eminim değil. Tahmin. O zaman o iman iman olmaz aziz müminler. İşte burada yine bize bir mesaj var ki pek çok Müslümanın imanı da tahminidir. İlim, hakikat, temel yoktur. Yüzeysel, kulaktan dolma, zayıf, çürük bir tahmine dayalı bir iman. İşte bu da hoş değildir. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. Yakinen diyor onu öldüremediler. Yani kesin olarak ya biz onu kesinlikle öldürdük diyemezler çünkü bunu diyor yapamadılar. Bel bilakis diyor Allahu Teala. Bilakis yani bu olayı Rabbimiz şimdi kendi penceresinden aydınlatıyor. Bel bilakis rafa'ahullahu ileyh. Allah onu kendisine yükseltti.
Gökyüzü bizde yücelik manasında kullanılır ama uzay boşluğunda yukarısı aşağısı yoktur. Biz hep yukarıyı Rabbimize yücelik manasında Allah yüksektedir diye söyleriz ama Allah'a yer atfedilmez. Burada da Allahü Teala yine bizim o bilincimize işaretle yukarı kaldırdı diyor. Buradaki yukarısı yani manevi bir yükseklik. Allah onu kendisine yükseltti, çekti. Yani Allah onu kurtardı manasında. Çünkü ve kânallâhu azîzen hakîmâ. Çünkü Allah izzetlidir, hikmetlidir. İzzete ve hikmete uygun iş yapandır. İşte aziz müminler, Allahu Teala İsa Aleyhisselam'ın öldürülmediğini, bilakis yukarı çekildiğini, katına yükseltildiğini haber veriyor. Bizim hadis inkarcılarımız, çünkü bununla ilgili hadis-i şeriflerimiz var. Yarın da inşallah devam edecek konumuz. Onlar o hadis-i şerifleri inkar ediyorlar, yok sayıyorlar. İsa Aleyhisselam'ın geleceğini inkar ediyorlar, tekrar döneceğini inkar ediyorlar. İsa Aleyhisselam tekrar gelirse diyorlar, peygamberden sonra bir peygamber gelmiş olacak. O zaman diyorlar Muhammed Aleyhisselam son peygamber değildir diyorlar. Oysa aziz müminler, İsa Aleyhisselam peygamber olarak değil, ümmeti Muhammed olarak gelecek. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olarak gelecek. Peygamberlik olarak iddiasıyla gelmeyecek. Ki onun da duasıdır bu ve yine Allah-u Teala'nın hikmetidir bu. Rabbimiz nasıl isterse öyle yapar. Biz anlamadık diye, bizim mantığımıza yatmadı, biz uygun görmedik diye Allah-u Teala bizim istediğimiz, yani biz dediğimiz insanların istediği doğrultusunda hareket etmek mecburiyetinde değil. Onun için Rabbimiz azizdir, yücedir. Yüceliğe uygun iş yapar, sonra hakimdir, o hükmünü hikmetle verir. Yani en doğru şekilde hüküm verir. Rabbimiz hükmüne razı olanlardan eylesin bizleri. Yüce Allah izzetiyle muhafaza eylesin bizi ve bütün müminleri. Tarihte de bugün de insanlığın başına dert olan, bela olan Yahudilerin ve Yahudileşenlerin şerrinden ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin Rabbimiz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.